Arkadaşlar herkese merhabalar. Az önce A bir Kapital hisse analiz ve yorum adı altında bir video paylaştım. Orada R T A B'la A bir Kapital'in ilişkisini anlattım. A bir Kapital'de R T A Lb'ın sermaye payı yüzde otuz dört nokta doksan dokuz. R T A Lb'ın piyasa değeri bir milyar altı yüz elli milyon lira. A bir Kapital'in beş milyar beş yüz yetmiş milyon lira. Ve buradaki beş milyar beş yüz yetmiş milyon liranın yüzde otuz dört nokta doksan dokuzu R T A Laboratuvarları Biyolojik Ürünler İlaç ve Makine Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne ait dedim. Aynı videoda dedim ki arkadaşlar R T A L B tarafında bakın on beş Ağustos iki bin yirmi üçte bir video çektim. Burada tekkeyi bekleyen çorbayı içer mi bu videonun başlığı. Ee, burada dedim ki kedi buradaysa ciğer nerede dedirten hisse, bakın on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihine. Az önce çektiğim videonun altına Devran Bey diye birisi bir yorum yazmış. Ee, şimdi arkadaşlar ben o arkadaş nezdinde söylüyorum veya bana ulaşmak isteyen arkadaşlar nezdinde söylüyorum. Hani e, serdar iyican at gmail nokta com. Arkadaşlar ben öyle ulaşılması zor bir adam değilim. Bir kere onu söyleyeyim. Orada bir sıkıntın varsa veya beni bir şeyle itham ediyorsan veya kafana aklına yatmayan bir şey varsa oraya bir mail yazarsın. Telefon numaranı yazarsın. Ben müsaitsem o an dönerim. Müsait değilsem maili gördüğüm anda sana dönerim. Yani şimdi bir kere klavye kaşarlığı yapmanın e, şeyi yok. E, yok işte şirketten para alıp mal pazarlamak yok. Bu işlerin öteki tarafı var. Ya arkadaşım be haddini bilmez. Ben bunu on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde çekmişim. Buradaki analizi. Bak arkadaşım bu burada buradaki desteğin üzerine atmış. Bak buradaki desteğin üzerine atmış. on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde demiş mi ki burada bir fırsat olabilir. Bak bu buradan almış zaten bir haftada yüzde seksen gitmiş. Yani şirketten para alan, hisse pazarlayan bir adam şuradaki videoyu bir kere on beş Ağustos'ta atmaz. Atmaz yani. E ben buradaki videoyu çekerken hedef olarak da zaten bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, burada bir megafon, hoparlör formasyon olabileceğini söyledim. Yani şimdi birini bir şeyle özellikle de şerefsizlikle itham ediyorsan Ee, yani bu olmaz yani ya, bu ayıp bir şey. Ayıp bir şey yani. Ayıp bir şey ya. Ya yolda görsen yanına oturamayacaksın adam belki karşındaki adam ya. E ben bu videoyu çekmişim burada. Ulan şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ya. Ya ben maza-, mal pazarlayacak olsam bunu on beş Ağustos'ta video çeker miyim? Bak bu buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi günde yüzde seksen gitmiş. Ya bir, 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 bir şey söylüyorsun, bir yerde bir şey olsun yani arkadaşlar ya.
Ayıp bir de ya. Ayıp bir de yani. İnsanlar burada emek veriyor. Hafta sonu lan bugün. Cumartesi bugün. Ama oradan oturduğun yerde hani ahkam kesmek de olmuyor. Beğenmediğin bir taraf varsa dönersin. Bak YouTube herkese açık bir mecra. Dersin ki burada bir arkadaş var. Bakın böyle bir video çekmiş. Böyle bir video çekmiş. Burada böyle böyle sıkıntı var. Ya şimdi bakın arkadaşlar, mal pazarlayan adam buna ayın on dördü, on dördü, on beşinde video mu çeker arkadaşlar? Ayın on beşinde bu hissenin fiyatı on bir lira on yedi kuruş. Bu hisse zaten buradan gitmiş on dokuz lira kırk üç kuruş ya. Ya bunlar çok ayıp şeyler arkadaşlar. Bakın çok ayıp şeyler ya. Ya insanları işte hani birilerinden para almakla, birilerinden mal pazarlamakla itham etmek ya bu kadar kolay olmamalı arkadaşlar. Ben burada A bir Kapital'de demişim ki ya bunların böyle bir ilişkisi var. Ee, bunlar burada bunun bir payı var. Bunun nederi buysa bunun nederi bu. Bu şurada bir video çekmişim. Burada değerlendirdiysen yüzde seksen para kazandırmışsın. Dönmüşsün bana farklı bir şey anlatıyorsun. Farklı bir şey diyorsun. Ya bunlar ayıp işler arkadaşlar. Çok ayıp işler ya. Yani karşıdaki adam sana döner bu taraftan veya oradan altına bir yorum yazar. Ee, üzülürsün yani. Hani üzülürsün yani. Bunlar ayıp işler arkadaşlar. Ee, video çekmişim. Ocak sonu şirket analiz ediyorum. Faaliyet raporları analiz ediyorum. Hissenin Türk lirası, Amerikan doları grafiğine bakıyorum. Orta uzun vadeli hedeflerini anlatıyorum. Bana şey yazmış. Dönmüş demiş ki ya hoca sen bunu çektin. E sen bunu çektin. E abi sen bunu çektikten sonra bu hisse dört ay düşmüş. Sen mal pazarlıyorsun. Borsaya yeni geldim, senin gibilere çok dikkat edeceğim. Ulan altı Şubat'ta deprem oldu. Bu borsayı açık bıraktılar arkadaşlar. Yani R T A B'da arkadaşlar bakın birileri mal pazarladı. Pazarlamadı değil. Bak bunu dönersin Amerikan doları grafiğine. Bak bunu dönersin Amerikan doları grafiğine. Arkadaşlar bakın R T A B'ın böyle bir grafiği var. Şuralarda ne konuşuluyordu biliyor musun? Sen yoktun borsada, bilmiyorsun. Yoktun borsada, bilmiyorsun. Al bu kirazdan kalmaz birazdan. Al, millet aldı arkadaşlar. dört dolardan aldı. Hisse senedi bugün altmış bir sent. Ya bir kere mal buralardan pazarlanmaz arkadaşlar bakın. Yani bilmiyorsan, bilmiyorsanız öğrenin yani. Yani bir hisse operasyon yediyse ki burada bir operasyon vardır yoktur tartışılır. Nedenlerini söyleyeyim. Burada bir pandemi patladı. R T A B niş bir iş yapıyordu arkadaşlar. R T A B tarafında burada bir küçük yatırımcı talebi geldi. Bir sürü insanla iyi para kazandı. Fakat bu düştü arkadaşlar. Buradan düştü. Düşerken e, çekilen videolar var. Twitter tarafında e, bunu pazarlayan höstatlar var. Ulan ben bunu bak A T H'ı dört dolar alan hisseyi on beş Ağustos'ta bir video çekmişim.
kırk sentlerde hisse gitmiş altmış sentlerde. Amerikan doları bazında yüzde elli yüzde altmış millet para kazanmış. E şimdi sen dönüyorsun bana diyorsun ki şirkette işte şey işler. Ya abi yani bu olmaz arkadaşlar. Bunlar ayıp işler ya. Biraz hani dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi rtalb tarafının analizine geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın rtalb tarafı analizi çekmeyecektim. Benim analizlerim birilerini rahatsız ediyor. Şimdi birini bakın kim namus ve ahlak bekçiliği yaparsa Friedrich Nietzsche diyor ki kim namus ve ahlak bekçiliği yaparsa bilin ki en namuslusu odur. Ya bir grupların birilerinin paralı köpekleri var arkadaşlar. Ya birilerine köpeklik yapmayın oğlum bak birilerine köpeklik yapmayın. Yani birilerine köpeklik yapmayın, bırakın bu işleri ya. Birilerine köpeklik yapmayın yani, bırakın bu işleri. Şimdi ben rtalb tarafı çekmeyecektim. Oturacağım şimdi rtalb tarafı çekeceğim. rtalb tarafında arkadaşlar Amerikan doları bazlı analize geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın şurası bir birinci temas. Burası bir ikinci temas. Daha önce buralar direnç olarak çalıştı. Şuradan hisse senedi tekrar bu Covid varyantlarının çıkmasıyla beraber bakın buradaki destekten şu an için ne yaptı? Bir tepki aldı. Şimdi ben buradaki videoyu on beş Ağustos'ta çekmişim kırk sentlerde. Şurada Türk lirası bazında bir hedef vermişim. Ne yapmışım arkadaşlar? Orada portföyümü, e, karımı almışım. Burada bakın on beş Ağustos burada çıkarken şurada ne bıraktı arkadaşlar? Gap ve imbalans alanları bıraktı. Şimdi şuradaki desteğin altına bakın. Şuradaki desteğin altına rtalb tarafı sarkmadığı sürece Amerikan doları bazında söylüyorum. rtalb tarafında bakın birinci temas. Şu bölge ikinci temas. Şurada bir likidasyon alımı. Tekrar yukarıya doğru bir dalga. Bakın bu bölge direnç olarak çalışıyor. Şimdi buranın altına sarkmadığı sürece rtalb tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Bakın buradaki trend de ne zaman başlamış? sekiz Haziran iki bin yirmi ikide başlamış arkadaşlar. Birinci temas, ikinci temas şu bölge direnç olarak çalışmış. Ne zaman çalışmış? on iki Haziran iki bin yirmi üçte çalışmış. Dönersin benim iki bin yirmi üçte rtalb analizlerim var. Şu bölgeyle ilgili çektiğim analizlere de bakarsınız bir zahmet. rtalb tarafında dediğim gibi arkadaşlar şu anda şu desteğin altına sarkmadığı sürece trend yapısında herhangi bir bozulma yok. Fakat Türk lirası tarafına döndüğümüz zaman Türk lirası tarafında daha önce çizdiğim neresi var arkadaşlar? Şuraya bir megafon formasyonu diyorlar. Biz hoparlör dedik. Hoparlöre ağzımız alıştı. Hoparlör olarak devam ediyor. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Burası direnç olarak çalıştı ve tekrar bir direnç olarak çalıştı arkadaşlar. Bakın şu anda tekrar bir direnç olarak çalıştı. Bu bölgeye dikkat etmek gerekiyor. Fakat bir adam on beş Ağustos'ta şurada video çekip buradaki hisse senedi yüzde seksen prim yapıp sen buna dönüp burada hisse senedi pazarlıyorsun dersen bu tarafın öbür tarafı da var. Gerçekten de var. Ben öbür tarafta sana hesap soracağım arkadaşım. Yani sen benim hafta sonumu mahvettin ya. Ayıp günah arkadaşlar ya. İnsanları bir şeyle itham ediyorken neyle itham ettiğinize bakın. Arkadaşlar bu arada bakın rtalb tarafında Rtalb'da on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihli çektiğim video orada duruyor. Bakın on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihli çektiğim video YouTube'da duruyor. İzlemek isteyen arkadaşlar izlesin. Ya bunlar ayıp günah işler arkadaşlar. Ya, ya bilinçsizlikten yapılıyor. Eğer bilerek de yapıyorsanız, birilerinin köpekliğini yapıyorsanız sizin işinize gelmiyor. Bazı şeyler işinize gelmiyor. Niye? on beş Ağustos'ta video çektim arkadaşlar. Video harala gürele yüzde seksen yukarı gitti. Siz orada milletin elindeki malı alıyordunuz. Niye? Bu tepeden sizin üç dolar doksan sentlerde, üç dolar seksen sentlerde pazarladığınız adamların orada malını almakla meşguldünüz. Ee, o arkadaş demiş ki bu hisse senedi yukarı gidiyor. Arkadaşım bak benim öyle bir şeyim de olmadı. Dedim ki burada Rtalb'ın piyasa değeri bu. E, A bir Kapital'in piyasa değeri bu. Buradaki bedelin yüzde otuz dört nokta doksan dokuzu Rtalb'a ait. Yani kedi buradaysa ciğer nerede? Ciğer buradaysa kedi nerede? A bir e, Kapital'in deki hisseleri dışında Rtalb'ın kendi bir değeri var. O yüzden e, dediğim gibi arkadaşlar yani birilerini bir şeyle itham etmeye gerek yok. Yani biraz dürüst olmak gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben YouTube tarafında bir senedir e, aşağı yukarı yayın yapıyorum. on bin kişilere ulaştık. Allah nasip ederse de arkadaşlar ne zaman bırakmaya karar versem böyle itler, köpekler yüzünden daha bir şey de yapmaya devam edeceğim. E, kullandığım kelimeler yüzünden rahatsız olanlardan tekrar tekrar özür diliyorum ama arkadaşlar yani birileri size bakın şerefsizlikle itham ediyorsa ki şerefsizlikle itham eden adamlar kendileri şerefsiz yapıyor. Çünkü Telegram gruplarında bilmem nerede üç dolar doksan centlerde, üç dolarlarda, üç buçuk dolarlarda, dört dolarlarda mal pazarlayan adamlar bunlar. İşlerine gelmiyor arkadaşlar. Burada bir siz dürüst bir iş, namuslu bir iş yaptığınız sürece birilerinin işlerine gelmiyor. Herkesten özür dilerim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.